Merhaba gençler, Minecraft'ın içinde yağan bütün yağmurların asitli yağdığını düşünsenize. Ve biz de bu asit yağmurun içinde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok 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 mutlu oluruz. Neyse şimdi videoya geçiyorum. Ula her yerde yağmur var. <laughs> Her yerden asit yağıyor gençler. Görmüş olduğunuz gibi biz burada nasıl hayatta kalacağız? Çiçek bana yardım et. Çiçek. Evet, çiçek gitti. Şimdi her yerde asit varken bizim bir kaçış yolu bulmamız lazım. Burada ne oluyor? Evet, büyük ihtimalle yerin altına girmemiz gerekecek. Düt düt düt. Tabii ondan önce azıcık odun toplamam gerek. Vıy vıy vıy. Hop, topladık biraz odun abi. Bunları al. Çalışma masası falan filan koy bunları. Abi şimdi direkt yerin altına gireceğim için ben önce bir kürek yapayım dedim. Hani kendimi garantiye alayım. Sonra bir kazma yapayım. Tamam, birazcık yerin altında takılacağız. Hatta bir saniye. Acaba hızlı olursam buradan geçebilir miyim? Ne kadar hızlı olmam gerekiyor ki? Bir saniye dur. Ne tarafa doğru gideyim? Ağaçların altından. Oh! Evet, birazcık yedik. Eyvah. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Crafting gibi de unuttum. Geri de dönemeyeceğim şimdi. Oğlum geri dönersek zehirleneceğim. Tamam bak, burada problem yok gibi. Tamam tamam tamam. Düzgünce abi ağaçların buralarından. Neyse yavaştan yerin altına girelim abi. Tahta kürek hiç işe yaramıyor neredeyse. Evet, o kadar başarılı ki. Şöyle birazcık ilerlemeyi deneyeceğim. Ya burası çok karanlık oldu. Üstümü açsam. Allah, tamam tamam tamam, özür dilerim. Yanlış, hata hatalı bir seçim. Ha, dur, yaprakları kırarak gidelim abi. Yer çok karanlık oluyor. Şöyle kapata kapata ilerleyeceğiz bakalım. Ve bu arada hala videoyu like atmadınız mı? Wait, dur. Hadi lütfen videoyu like atın. İnşallah yakınlarda bir şey vardır abi. Ben bu ağaçların altından altından çünkü çok zorlanacağımı düşünüyorum. Birazcık daha odun toplayalım. Neyse abi bir saniye, daha güvenli yerlerden. Oğlum buralarda çok sıkıntı gözüküyor. Dur şöyle şöyle çapraz çapraz. Şöyle minik bir yol yaptık kendimize. Şu ön tarafta bir şeyler var mı? Aha, ağaç varmış. Çok güzel. He. Oh yo, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Acaba suya girdiğimizde yağmur kafamıza düşüyor mu? Bu ihtimali merak ediyorum. Ama bir saniye, şuradan şöyle güvenli bir şekilde geç. Tık tık tık. Tamam. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben çözdüm bunu he. Vallahi al, tamam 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 tamam. Büyük konuşmamak lazımmış. Büyük konuşmamak lazımmış. Büyük konuşmamak lazımmış. Büyük konuşmamak lazımmış. Bir şey diyeceğim, ölecek miyim? Hayır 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 hayır. Oh, <gasps> yarım kalp. Tavuk, sana ihtiyacım var. Şimdi tavuğun kaçma riskini göze alamam abi. O yüzden. Tamam, çok güzel. Yok, domuza dokunmayın. Abi şuradan. Aha. Dur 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 dur. Ah tamam, çok güzel. Başka tavuk yok mu? Abi diğer tavuklar uzakta kaldı. Neyse dur, bu sefer crafting'imi unutmayacağım. Abi yavaştan yerin altına girelim. Birazdan tekrar çıkarız ama şuradan bir yerden abi şansa lütfen bir kömür bulayım be direkt.
Taş devri. Tabi taş bulmak mesele değil. Asıl mesele kömür bulmak tabi ama biz bulamayacağız gibi gözüküyor. Şöyle sağ solu rastgele kırıyorum. Rastgele kırıyorum. Bir şey, bir umut. Hadi bakayım oğlum. Ya bir tane kömür bulsam yerin altında yaşamak için yeterli şeyi bulacağım. Ama bulamıyorum. Yeter ya. Ya da dur dur, daha güzeli geldi aklıma. Bir şey diyeceğim. Ben niye bu kadar kasıldım ki? Demin koyduğum yerden tekrar aşağı iniyorum. Sebebini söyleyeceğim. Abi madem e, bulamıyoruz, şansımız yok. Kendi şansımızı yaratmayı deneyeceğiz. Onu da abi geleceğiz buradan. Bir saniye, odunum mu yok benim? Evet, çok güzel. Ecuk tahta yemeğim de var bu arada. Gel abi, fırını koy buraya şimdi. Bakayım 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 bakayım. Tamam tamam, çok güzel piş oğlum. Bir tane tahta yeter mi? Yetmezse dur, kalanını tavuk koyarız zaten. Boş harcamam fırınımı. Piş piş piş. Aha da pişti. Evet abi. Bu yerin altında yaşamamız için gereken ilk adımdı. Evet, çok güzel. Gayet başarılı. Mesela tık aydınlansın abi buralar. Çok çok iyi. Tamam, bunlar da burada pişsin. Herhalde bu birazcık daha tahta eklemesi yapalım. Şimdi ben de kendime abi bir alan yapıyorum ama bu alanı böyle yapıp, bu ne la? Bu alanı tahta kazmayla bir yere kadar yapabiliriz. Birazcık taş kazma kullanmamız gerekiyor. Hala yukarıda şapur şapur asit yağmuru yağmaya devam ediyor. Biz de şurada kendimiz hayatta kalabileceğimiz, en azından canımızı doldurabilecek kadar. Şu yemeklerin pişti mi? Vallahi pişti mis gibi. Kendime minik bir yaşam alanı yaptım abi. Çok güzel. Fazla da hareket etmeyeyim de tekrar acıkmasam çok güzel olmaz mı? Vallahi mükemmel olur. Şimdi bir de buradan çıkış yapmam lazım abi. Böyle çıkış olmaz. Yani blok koy, kır, koy, kır, kır, koy, kır, kır, yok. Böyle böyle bu mantıklı değil. Tamam abi, böyle dönemeçli bir çıkış yaptık. Ya olabilecek en güvenlerinden bir tanesi buydu. Şimdi abi kendimiz, aha tavuk gel bakayım yanıma. <laughs> Ben sadece asit yağmurunda hayatta kalmaya çalışan minik bir insanım. Evet yani herhalde. Kanka seni, tamam, çok güzel. Böyle böyle abi en zor şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Gerçekten çok zor. Baksana abi, hiçbir yere gidemiyorum. O kadar kısıtlıyım ki, o kadar kısıtlıyım ki. Bir tane daha tavuğum vardı hatırlarsınız. Demin aldık onu. Onu da buradan pişiriyorum. Şu an tek merak ettiğim şu. Suya girdiğimizde acaba neler oluyor? Yani suya girdiğimizde ne oluyor oradan kalsın. Bir saniye şu. Allah, tamam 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 tamam. Birazcık hasar yedik, onu anladım. Ee, şuradan. Abi güvenli bir şekilde nasıl gidebilirim ben oraya? Abi şöyle zeminden gitmeye çalışacağım. Birazcık karanlık olacak. Acaba suda zehirleniyor muyuz? En büyük merak ettiğim olay bu. Abi git. Git git git. Evet tamam, bir saniye dur dur dur. Aa, kömür de buldum. Çok güzel. Aa dur. Şu an suyun altındayım ve sen kafamı çıkarınca geliyor mu? Herhalde gelmiyor, bir saniye. Oo çok güzel çok güzel, tamam. Gençler hayatta kalmanın, daha doğrusu hayatta kalırken ilerlemenin bir yolunu daha bulduk. Ama büyük ihtimalle tekne koyduğumuzda o hasarı yiyoruz. He, aside karşı bağışıklığım oldu. Artık asit bana bir şey yapamaz.
Ama böyle de bir yere varamayız. <laughs> Neyse abi, geldiğim yoldan geri dönüyorum. Olabildiğince çabuk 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 geri dönüyorum. Ee, şurada bir tane kömür bulmuştum abi, o kömürü alayım. Şöyle kapatsam herhalde suda gider tatlı bir şekilde. Şurayı minik bir aydınlatalım şimdilik. Of of of, bayağı kömür var bu arada. Bayağı bayağı kömür var. Çok güzel. Oldukça başarılı. Güzel, beğendim. Yandan bir yerden cadı sesi duyuyor gibiyim. Çok üstelemeyelim, boş verin. Abi şimdi ben buradan geri dönüyorum. Bu arada o bir meşaleyi neyse bırakalım ya. O kadar kömür topladık. Şimdi benim geldiğim yol bu muydu? Eyvah eyvah creeper. Eyvah, bir yerden örümcek sesi geliyor. Allah, ben zehirlendim. Ah, ah, ah. Bir saniye. Çok dikkatli olmamız lazım. on yirmi kat dikkatli olmamız lazım. Bir saniye. Merhaba creeper. Dur oğlum dur, gelme. Başka tarafa, başka tarafa. Abi şu an kimseye gözükmeden. Tamam tamam. Allah, gidiyorum galiba. Bir saniye. Hop tamam, çıkış yolu buldum mu? Ah, ah, git git. Git Allah. Evet, öndeki mineye takılırken arkadaki iskeleti göremedim. Evet gençler, oyuna başladığımız yerde başladık. Oyuna başladığımız yerde başladık ne demek ya? Oyuna başladığımız, yani oyuna giriş yaptığımız yerde başladık. Bizim ev ne taraf? Bak şurada torpaklar var. Büyük ihtimalle bu tarafta. Bu arada gençler, siz de videoya hala like atmadıysanız like atarsanız çok mutlu olurum. Bu tarz datapack'lerin, daha doğrusu bu bir mod, datapack değil alışkanlık olmuş. Allah, yanıyorum yanıyorum. Bunları abi çok farklı şekilde kombinleyip devamını getirebiliriz. Bu bir nevi tanıtım gibi düşünün. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Allah, dükkana gittik ya.